Arkadaşlar selam. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta şey yapacağız. Ne diyelim ona? Şey açacağız. Kutu açacağız arkadaşlar. Bir tane savaşçı çıkardım. Demin çıktı hemen. Aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben facecam açıp geliyorum. Şurada. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi iki tane savaşçı var. Sıfır kupadayım. Adım biraz koydum. Dükkan ve kutulardan başlayalım. Hadi bir karakter daha ver. üç yazdı. Ne geldi? Aksesuar. Tamam. Yine üç yazdı. Yine mi aksesuar? Aksesuar. Ha bu sefer oha! Abicim yok. Lu geldi direkt. Oha. Hadi dört yaz. Hadi. Hadi dört yaz. Hadi dört. Hepsini bitirdikten sonra hepsini yükselteceğim. Sonra yıldız güçlerini çıkartacağız. Dın, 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 hadi. Oğlum yazmıyor hiçbir şey. Şeye geçelim arkadaşlar. Şuradan açalım. Bakalım belki buradan verir. Burası bir de çok fazla. Bitti mi lan? Bitti mi oğlum? Lan hiçbir şey çıkmıyor. Allah hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ha dört yazdı. Ne geliyor? Oha ama ya. Sen de nedir abi? Sen de nedir? Sen de çıktı ya. Daha hiçbir karakter açık değil. Güzel. Yükselttim.
<laughs> Allah'ım ya. Ha, yara bandı geldi lan. Yara bandı. Lu'yu fullleyelim. Sens var. Fullleyelim. Aa, pembenin aksesuarı geldi. Aa, Lu'nun ipi de güzel. Hadi bir tane daha gel la. Aa, hiçbir şey gelmedi. İki. Fişek şok. Süper fişekleri düşmanların saniyeni yavaşlatır. Aa, yoruldum açmaktan. Aa, senin uyku getirici. Sen iki saniye uykuya kalır ve tüm saniyeni. Çok güzel oldu. Güzel. Lan oyuna mı girdim? Bu Allah kahretsin. Ben kutu açacağım sandım. Tamam, girelim bakalım yara bandımız.
Bay bay. Güle güle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla oyuna girdim. Ben bu araları keserim büyük ihtimal. Keseyim de. Yendik arkadaşlar. Kaç kupa geldi lan? yüz on geldi. yüz on kupa oldum bir de. Yara bandı seç. Hemen kutu açmaya devam ediyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz yok. Poco geldi lan. Bu Allah kahretsin. Poco açın. Poco'yu da yükseltelim arkadaşlar. Ya iki yazdı. A saçma saçma fırtına selin. Atışma yüzde otuz saçma alır. Aa, saçmaymış hakikaten. Anne kucağı. Pem'in anne kucağı yıldız gücü geldi. Yükseltmeyeyim bir daha. Aksesuar gelip duruyor. Ya haydi iki yaz. İki yazdı. Yine kum fırtınası. Biliyorum bunu. Ağaçın kum. Hadi bir karakter. Karakter ver. Pu. İyileştiren rüzgar geldi yine. Allah Allah. üç yazdı. Aa iki. Bir de karakter ver. Yes Gale. Oha ama. Kromatikleri vallahi şey yapacağım. Aa bir tane daha geldi. Aa Lu'nun buz bloku geldi. İki yazdı. İki yazdı. Hepsini yükseltmeyeceğim. Açıl. Açıl susam. Açıl. Açıl. Ya açılsana. Allah. Ölüm. Ruh. Yeter. Puh. Yeter. Poco iki bin beş yüz olmuş. sekiz yüz olmuş. Poco valla uçuyor. Lan yeter. Karakter ver. Karakter ver. Öf, karakter vermiyor. Aa verdi valla. Ne verdi? Bir verdi, oh be. Sonunda. İki destansım mı oldu? Aa doğru, iki destansı oldu. Şimdi bir bakalım.
Bunu altıncı seviyeye kadar yükseltiyorum. dört oldu. beş oldu. altı. Tamam, gerisini sonra yükseltelim. iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Bu kostümü de aldım. dört yazdı lan. Aa, Aa, Piper güzel. Rosetman. Gir. Rosetman olmuyormuş. Anlaşıldı. üç yazdı. üç yazdı. dört yazdı, güzel. Aa, hiçbir şey vermedi ya. üç yazdı. Fullemesem de şey oluyor arkadaşlar. Karakter gelmiyor. beş yazacak. beş yaz. Puh. beş yazmıyor. Hala dört yazar. Bir totem yapalım. Şundan açayım. Aa bak bundan geldi. Rico. Rico geldi. dört yazdı. Ah, yoruldum ya. Hepsini yükseltelim mi? Yükseltmeyeyim. dört oldu. beş ve altı. yedi yapacağım. Aksesuar açılsın. Aslında ben şöyle yapsam daha iyi olur. Brawlers. Uplayan al Brawlers. Oncok. Şu. Karakterlerin hepsi açılmamıştır inşallah. Gördüğünüz gibi bütün hepsini fullledim. Tamam. Tamam. Hiçbir şey çıkmayacak. Hepsini fullledik. Hadi lan çık lan bir şey. Bundan açalım. Yok, bundan da çıkmadı. Ya benim oranlarım kaç? Efsane savaşçı yüzde yüz. Dın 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 dın.
Uf, yoruldum ah, sonunda Bibi. Bibi direkt fullendi mi peki? Ha, fullenmemiş. Son Bibi. Son Bibi dursun bu da. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yeter. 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 Ben Colt peki almamış mıyım? Colt falan. Hepsi alınıyor gözüküyor ama Colt falan yok gördüğünüz gibi. Colt göm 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 göm. Şuraya kadar açık olmayacak. Geri hepsini açacağız arkadaşlar. Böyle daha eğlenceli biliyor musunuz? Kutu açarak. Hadi oğlum yeter lan. Canımdan can gitti. Hadi. La bir karakter var la. Vermiyor. Aa, vermedi hala. Hala vermiyor. Şey bari versin ya. Dur. Şey bari ver. Yıldız gücü bari ver. sekizinci seviye yaptım. Dur bir dakika. Fullleyeyim hemen Bibi'yi de. Bibi'yi de fullleyelim arkadaşlar. Bibi'yi de fullensin. Gördüğünüz gibi her şey fullendi. Bir şey çıkmıyor. Bir şey çıkmıyor. Bak hep bundan çıkıyor. Hep bundan çıkıyor. El Primo. Hadi bir maça gidelim ya. Yeter açtığımız. Bir. Bunu benim büyük dolduğunda yüz anında oldum. Benim güçlü atış düşman sıkanda bir sonra güçlü atış dolar. Budur. Bir maç.
Vurmadım. Aa, bizim kuş, yeni kuş aldık. Bizim kuş ötüyor. Lan. Daha dün aldık ha. Dün geldi, bugün ötüyor. Ya ben sana oradan sıkamam mı sana? Ah. Hop, hepsini de vurdum. Hadi be. Alamadım. Gel lan. Dur dur. Shelly ile geldi ya. Şunu alalım şunu. Cadı Shelly'yi alayım. Gelin bakalım. Şimdi cadı Shelly ile hiç kimse beni yenemeyecek. Gel gel. Bak ben Shelly'yim. Ananı satayım. Ne ara öldüm. Ne ara ölmedim belli değil. Gelin gel. Gel dostum. Hepinizi öldüreyim de katleteyim. Gel. Yavaş lan. Hayır. Atamıyor da manyak. Evet, olmadı. Gel. Gelsene bir. Oğlum hala hala hiç kimse ölmedi biliyor musun? Göm göm. Hadi be. yedi enerjili büyük ihtimal aynı. Evet arkadaşlar, kaç dakika videomuz olmuş? on yedi dakika olmuş. Oha. Neyse bu kadar olsun. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.